Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet, bu videoda ne yapacağız? Serializers'larımızı yazmaya başlayacağız. Ancak daha önceki videoda bir ne yapmıştık? Sinyallerimizi yazmaya başlamıştık. Yazmaya başlamıştık derken yazmıştık yani. Sinyal mevzusunun nasıl olduğunu görmüştük. Şimdi onunla alakalı küçük bir örnek daha yapacağız. Sonra serializers'larımızı yapıp bu videoyu bitireceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar şuradan ben yine projemi açıyorum. Bu projeyi de tabii GitHub'a yükleyeceğim. GitHub'tan bulabilirsiniz. Aynı bu isimle. Bakın buraya ne yazdıysam DRF user proje şeklinde bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Peki. Bu sinyal mevzusu nasıldı arkadaşlar? Burayı küçük bir üstünden geçelim. Şimdi burada bir alıcımız vardı. Receiver diye. Değil mi? Yani biz ne diyorduk? Post save mevzusu varsa nerede? User'da. Yani burada da verici user oluyor arkadaşlar. Sender. User'ın içinde, user modelinde bir create işlemi oluyorsa, bir create işlemi, yaratma işlemi gerçekleşiyorsa ne yap diyorduk? Gel bu fonksiyonu çalıştır. Bu fonksiyonda da ne yapıyorduk? Buraya bir sender zaten buradan geliyor. Instance'ımız neydi? Nesnemiz. Aslında bir önceki videoda hani burada ne oluşturduğunu görüyorduk. Bu instance dediği aslında arkadaşlar burada oluşturduğumuz user var ya, bu işte yani aslında oluşturduğumuz user'ın bilgileri aslında bu instance'la beraber bize geliyor. Ne yapmıştık biz zaten burada? Instance.username yapmıştık ve username'ine ulaşmıştık. Created neydi? Bu işlemin bir yaratma işlemi, sıfırdan bir şey mi oluşturuyorsun yoksa bir güncelleme işlemi mi olduğunu belirtmek için. Çünkü no, eğer şunu buraya yazmazsak ne olur? Her defasında yani user'da bir işlem olduğunda, bakın user'da bir işlem olduğunda, bir işlem gerçekleştiğinde bu güncelleme bile olsa burası çalışacaktır ve yeni bir profil oluşturmaya çalışacaktır. Bu da bize hata verecektir arkadaşlar. O yüzden burada if created diyerek bunu kontrol ediyoruz. Peki. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bir tane daha sinyal yazalım. <clears throat> Şuradan kopyaladım, buraya yapıştırdım. Bu sinyalimiz de şöyle olsun. Ben önce açıklayayım ne yapmak istediğimizi. İsterseniz siz benden önce bir deneyin yapmayı. Bence daha iyi olur yani. En azından biraz uğraşmış olursunuz. Biraz kafa yorarsınız. Şimdi arkadaşlar yapmak istediğimiz şey Bakın burada bir deneyimiz var bizim. Profil mesajları kısmımız var. Yani ne oluyor aslında? Burada mesajlarımız olacak. Şimdi mesajlar kısmına da arkadaşlar biz ne yapmak istiyoruz? Yani bir profil oluşturulduğunda bir tane şey oluştursun bizim için. Bir tane de hem profil oluşturacak zaten şurada. Bir tane de profil oluştuktan sonra bir tane de profil mesajı oluşsun. Oradaki mesaj artık size kalmış. Şu anda bunu yapmaya çalışacağız. İsterseniz siz videoyu durdurup deneyebilirsiniz. İsterseniz beraber de yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim burada şu kısmımız şuraya kadar aynı. Ancak şuradaki vericimiz, yani sender kısmımızın ne olması gerekiyor? Biz bir mesajı ne zaman vereceğiz? Profil oluşturulduğunda değil mi? User oluşturulduğunda değil. Bakın user oluşturulduğunda değil. Ya tamam, burada profil otomatikman oluşturuyor ama hani user oluşturduğumuzda, ama biz ne istiyoruz? Bir profil oluşturulduğunda mesaj oluşsun. O yüzden buraya gelip profil diyorum arkadaşlar. Daha sonra zaten bu kısım aynı ama sadece şurasını create şöyle yazalım. First ya da <laughs> yazalım. İlk mesaj diye yazalım. Create ilk mesaj. Biraz Türkçe İngilizce karışık oldu ama sıkıntı yok. İlk mesaj şeklinde buraya yazalım arkadaşlar. Bizim için bir ilk mesajı oluştursun. Peki. Şimdi şu kısmı da siliyorum arkadaşlar. Şimdi biz ne dedik burada? Bir profil oluşturulduğunda, yani bir profil oluştuğunda ne yapacak? Bize bir mesaj yaratacak. Şimdi mesajı da nasıl yaratacağız arkadaşlar? Nasıl oluşturacağız? Profil mesajları modeline ulaşmam lazım. Şuradan buna ulaşıyorum. Objects create. Şimdi çok güzel. Şimdi bizden bu profil mesajları ne bekliyor arkadaşlar? Aslında bizden iki şey bekliyor. Bir, user profili bekliyor. Tamam mı? Bizden bir user profili bekliyor. Peki biz bu user profili arkadaşlar ne göndereceğiz? Biz bu user profile ne göndereceğiz? Şimdi burayı biraz düşünmenizi istiyorum. Aslında çok da zor değil. Çünkü nasıl zor değil? Şimdi biz de buradan aslında bu user profil, bakın biz neyi çekiyoruz? User profil dediğimiz zaman profil modelini değil mi? Şimdi burada profil modeli ne ile bize geliyordu? Biz buradaki profil modelini şuradan ne ile çekiyorduk? Buradaki instance'la değil mi?
Buradaki instance'la çekiyorduk. Ama şimdi biz sadece buradaki instance'a şey göndererek bunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Burası bu kadar arkadaşlar. Yani bizden sadece aslında ne bekliyor? User profil. Şuradaki instance'ı bekliyor. Aslında yukarıdakiyle çok da bir farkı yok ama biz sadece şuradaki modelimizdeki değişken user profil olduğu için oraya onu gönderdik. Peki. Şimdi bir de bizden ne bekliyor arkadaşlar? Bir de mesaj oluşturacağız, değil mi? Bir de bizden mesaj bekliyor. Çünkü bakın şunları otomatik oluşturuyor zaten. Mesajlar kısmında da yukarıdaki gibi null true, blank true yazmadığı için burayı boş bırakamıyoruz. Bu kısma da arkadaşlar diyorum ki biz ne yapıyorduk? Başına string ifadenin başına f koyarak bir formatlama işlemi yapıyorduk. Buraya da ne yazacağım arkadaşlar? Buraya da ben şu anda bakın yine size bir <laughs> beyin fırtınası. Buraya ben arkadaşlar kaydolmuş kullanıcının username'ini çekmek istiyorum. Bakalım bunu buraya nasıl çekeceğiz? Tabii ki zaten en başta mantıklı olarak bir instance'ı kullanacağız. Değil mi? Yani instance'la biz ne yaptık? Şu anda instance diyerek nereye ulaşmış olduk arkadaşlar? Buraya gelmiş olduk. Aslında profilin içindeyiz şu anda. Tamam mı? Profilin içinden biz username'e nasıl ulaşabiliriz arkadaşlar? Direkt username yazarak ulaşamayız. Biz şu an profilin içindeyiz. Profilin içinden doğru ne yapacağız arkadaşlar? Şu user'a ulaşacağız. Yani user modeline gideceğiz. Hop dedim ki ben geldim. User modelinin içindeyim şu anda da. Şu anda da hazır user modelinin içindeyim. User modelinin içinden de nasıl ulaşacağız arkadaşlar? Şu şekilde username diyerek ulaşacağız. Buraya da işte aramıza hoş geldin diyerek bir mesaj oluşturalım arkadaşlar. İnşallah <laughs> burası anlaşılmıştır. Elimden geldiğince yine detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Manage.py şöyle run server diyerek bir çalıştıralım. Bakalım bir hatamız var mı? Yok gibi. Admin'e geliyorum. Tamam güzel. Ama bir saniye, bu benim önceki projem çalışıyor galiba, aynen. Özür dilerim arkadaşlar. O çalıştığı için aynen.
Şu anda burası çalışıyor. Biz bunu tamam, profiller ve profil, tamam, doğru. Dediğim gibi arkadaşlar, bunları daha önceden ben hata almayalım diye denediğim için başka bir projem daha var yani. Oradan şey yapıyorum. O yüzden o da açık kalmış. Kusura bakmayın. Peki şimdi arkadaşlar buradan users'a geldim. Bir tane user oluşturacağım. Test alt user diyorum. Şuradaki şeylere göre bir hızlıca password oluşturacağım. Yanlış yazdım. Test user'ımı kaydettim arkadaşlar. Buradan yine save dedim. Bakın gördüğünüz gibi şu anda test user'ım oluştu. Daha sonra buradan geliyorum, bakıyorum profillere. Evet, profilim de oluşmuş. Test user profilim. Ve geldim mesajlara. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada test user mesajım da oluşmuş. Neymiş? Ne demiş bana? Test user aramıza hoş geldin şeklinde bize ilk mesajımızı da oluşturmuş oldu arkadaşlar. Peki. Bu sinyal mevzusu bu şekilde arkadaşlar. Daha da böyle şey yapmayacağım. Hani yani elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Artık serializer'larımızı yazmaya başlayalım. Profil kısmına geldim. Ne yapıyorduk biz arkadaşlar? Bir API dosyası oluşturuyorduk. İçine de ne diyorduk? Serializers.py. Şimdi buradan ilk önce arkadaşlar profil.models'ten import hepsini bir çekeyim arkadaşlar. Import niye yapmadı? Heh. Daha sonra bir de neyi çekeceğiz arkadaşlar? Rest framework import serializers'ımızı çekiyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ben profil dedim. Serializer dedim. Daha sonra ne diyorduk? Serializer nokta model serializer. Zaten bunların hepsini konuşmuştuk. Burada bunu nasıl oluşturuyorduk arkadaşlar? Class meta dedik. Daha sonra ne diyorduk? Modelimizi belirtiyoruz. Modelimiz ne? Profil. Bir de neyimiz vardı arkadaşlar. Fields kısmımız var. Fields kısmını da bu şekilde yazıyoruz. Şimdi daha sonra bizim burada tabii dışarıdan aldığımız bir neyimiz var arkadaşlar? Profilde şu user kısmımız var. Bunu da hani normalde biz bunu burada tanımlamazsak nasıl gözüküyor? ID şeklinde gözüküyor. Biz de o yüzden ne yapıyoruz? Buraya diyoruz ki user eşittir serializers nokta String related field. Daha sonra buna ne diyorduk arkadaşlar? Read only diyoruz, değil mi? Read only diyoruz. Pardon, şurayı yanlışlıkla sildim. Read only diyerek burayı sadece okunaklı hale, yani sadece okusun. Başka hiçbir şey yapmasın. Bir de arkadaşlar bizim profil fotoğrafı mevzumuz var. Bunu nasıl göstereceğiz peki? Photo dedim. Serializers nokta image field diyorum arkadaşlar. Bu kısmı da read only şeklinde tanımlıyorum. Bu kısım da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de biz de burada farklı olarak şöyle bir şey yapacağız. Bu profil fotoğrafı için ayrı bir arkadaşlar, pardon, şu kısmı aynen. Heh. Şimdi bu profil fotoğrafı için arkadaşlar biz ayrı bir serializer yazıp onun üzerinden bir kontrol yapacağız arkadaşlar. Yani profil fotoğrafının yüklenmesi, silinmesi, güncellenmesi hepsi için bu serializer'ı kullanacağız arkadaşlar. Onun için ayrı bir serializer yazıyoruz. Bu yüzden buraya geldim. Class meta dedim. Tabii ki buradaki modelimiz ne olacak arkadaşlar? Profil modeli olacak. Fields kısmında da burada tabii ki sadece şu profil fotoğrafı kısmı gözükecek arkadaşlar. Tabii bir de neyimiz var en son olarak? Profil mesajları diye yazmışım, değil mi? Aynen. Heh. Şu profil mesajları serializer var arkadaşlar. Buna ne diyeceğiz? Serializers nokta model serializer dedim. Yine aynı şekilde class meta dedim arkadaşlar. Modelimiz ne olacak? Profil mesajları. Fields kısmı yine all şeklinde olacak. Ama yine buradaki gibi arkadaşlar biz şurada user profil kısmını dışarıdan aldığımız için burası nasıl gözükecek yine? ID şeklinde gözükecek. Biz yine bunu istemiyoruz. Biz bunu yine sadece hani isim şeklinde bile olsa gözükmesini istiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Şuranın aynısını kopyaladım arkadaşlar. Buraya yapıştırdım.
Peki, çok güzel. Şu anda yapmamız gereken başka da bir şey yok diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu model serializer'ları kullanarak zaten çok hızlı bir şekilde serializer'larımızı oluşturabiliyoruz. Şu kısımlarda inşallah anlaşılmıştır. Dediğim gibi hani bunlar sadece ne yapacak? Bizim hani ID şeklinde gözükmeyecek de user şekli, yani user'daki mesela username'imiz gözükecek. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar ve bizden şey beklemeyecek yani. Sadece read only olduğu için. Biz zaten ne yapmıştık daha önceden de hatırlarsanız, Views kısmında bunları manuel olarak göndermiştik. User nasıl göndermiştik zaten mesela mantık olarak request.user şeklinde göndermiştik. Yani onları zaten ileriki videolarda yapacağız. İleriki videolarda da artık bu authentication, bu giriş, çıkış, login, logout, register işlemlerinin nasıl yapılabileceğine bir bakmaya başlayacağız arkadaşlar. Birkaç tane farklı yöntem göreceğiz inşallah. Peki videoyu da ben çok uzatmak istemiyorum. Zaten bu kısımlar böyleydi. Biraz da signals'e değinmek istedim. Güzel oldu bence. İnşallah anlaşılır olmuştur. Peki arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.